D J I Osmo Pocket do you have? How much price? Rode mikrofon how much price?
Birinci, birinci abi, birinci, maşallah maşallah.
Evet. Vallahi para almıyorlar dedim, olmaz.
Abi bu İstanbul, herkesin selam söyle.
Eyvallah, aleykümselam.
Eyvallah eyvallah abi.
Arkadaşlar telefoncular pazarına girdim az önce. iPhone on altı Pro Max'i sordum, iki yüz elli altı gigabayt. En ucuz bin yüz altmış dolar. bin iki yüz dolar diyen oldu. bin iki yüz elli dolar diyen oldu. Çift sim kartlı olan da var. Aralarında cüzi bir fark var. Haberiniz olsun. Sıfır yani bu söylediğim fiyatlar. İkinci el de çok fazla var. Ama ikinci el almaya hiç gerek yok. Çünkü bu telefon yani sakat olmasın. Hemen şehir merkezindeki Erbil Kalesi'nin yanında bu telefoncular pazarı. Buraya gelirseniz zaten görmemeniz imkansız. Ve mutlaka her yerden fiyat alın. Ben sadece fiyat sormak için girdim. Öyle yani. Burada fotoğraf makineleri falan satılıyor. Selamünaleyküm. Do you have GoPro?
Evet.
Eh, twelve.
Uh, thirteen have.
thirteen. How much price?
Uh, three hundred dollar.
Huh.
Three hundred dollar.
three hundred dollars.
Yeah.
Hmm. GoPro on üç üç yüz dolarmış. Okey. Şükran.
Welcome.
Spas. üç yüz dolarmış. Arkadaşlar bence fiyatı çok iyi. Ama o da aşağı yukarı on iki bin T L falan yapıyor. Aşağı yukarı. Yani bence gayet iyi. Tekrardan Duhok şehir merkezine geldim. Açtım bir şeyler atıştırıyorum. Şimdi yavaş yavaş otogara doğru gideceğim.
Eleman yere para atıyor. İp varmış meğersem. Ben gösterdim. Dedim al dedim paranı. İpi çekti. <laughs> Kaçtı çakal. Çocuğu çağırdım. Dedim gel bakayım dedi, kamera çekmezsen gelirim dedi. Dedim, neden böyle yapıyorsun dedim. O dedi ben atıyorum çekiyorum dedi. Sonra millet alacağı zaman. Ama amacını anlamadım gerçekten. Serserimin var. Abi çay içtim iki tane. Valla para almıyorlar dedim, olmaz. Teşekkür ederim. Burada çok öyle ya gerçekten. Şevket de mesela öyleydi. Şimdi Şevket'in yanına gidiyorum. Neredesin Şevket? Şevket. Şevket'le gene buluştuk. Şimdi kamerayı alıyoruz.
Selam aleyküm.
Selamünaleyküm.
Selam ve rahmetullah.
Seyda çi halê ya?
Serçabra, خیر سلامت.
Başım.
Serserim bra, çhalede.
Ses serimin. Me meyvaneki hey.
Serçabra, serserim.
Çi hala?
Serçabra, çhale başı.
Başı. Ne çi hala?
Selamünaleyküm.
Serserim bra, serçaba, خیر
Serserim.
Mister Harikar.
سلامت.
Mister Ahmet.
Serçabra.
Evjî İsmail Seyda.
Merhaba.
Serçabra, خیر سلامت.
Serçava.
Evjî Kak Elent.
Serçava.
Mister Elent.
İsmail.
Evjî Kak İsmail.
Serçabra, خیر سلامت.
Yeş İstanbul'u hati bira YouTuber.
خیر سلامت.
Cema Ferdi Slavaki her el havatke.
Serçabra.
GoPro thirteen how much?
three hundred twenty dolar.
three hundred twenty.
twenty.
He, üç yüz yirmi. Burada GoPro on üç üç yüz yirmi dolar.
Ziyaret.
D J I Osmo Pocket do you have?
But the pocket now no have, but uh, after week come on.
How much price?
Uh, combo six hundred thirty-five dollar.
Combo. six hundred thirty-five.
hundred thirty-five.
six hundred thirty-five, altı yüz otuz beş dolar.
Tamam
Bence gayet iyi yani. Çünkü normalde fiyatları bayağı yüksek oluyor. Rode mikrofon how much price?
Dollar.
Ha, e, Rode two.
Uh, no, wireless me.
E, can I see?
Single. Dual.
Ha, single. Dual how much?
one hundred sixty-five.
Ha, okay.
Burası önde.
Thank you.
Stable, stabilization.
İkili Rode yüz altmış beş dolar. E, tek olan ise yüz otuz dolar. How much price?
Uh,
No dolar bina çend İngilizce seyda?
Ninety.
Ninety.
doksan. doksan dolar.
Ninety.
doksan dolarmış.
Rejî baş.
Hmm.
Like.
Burada bir sürü ekipman var. elli, dört yüz elli.
İşte cana seyda ha.
dört yüz elli dolar. Yani dört yüz elli dolar. D J I R S dört.
Four.
Birinci, birinci abi, birinci.
Bu da burada.
Maşallah, maşallah.
Evet. Öyle yani.
Uh, Pro, uh, like this Pro, seven hundred thirty-five dollar.
Hı hı. seven hundred thirty-five.
Uh, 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 for Pro combo, uh, six hundred fifty dollar.
Okay. Ha, okay. six hundred fifty, altı yüz elli kombosu da.
For combo.
Okay, thank you.
Uh, çay بخور برم بابا چای برم.
Memnun seyda. خود بلزد işte terminal beçet.
چای.
Arkadaşlar Duhok'ta bu dükkan, tamam mı?
Abi, hemen abi ya, harika center abi.
Bakın. İsmi bura. Harikar Center.
Abi
Ben kartını da aldım. Kartı da şöyle. Eğer ihtiyacı olan olursa buradan WhatsApp'tan da yazabilirmiş. Az önce konuştum.
ya mukabili park ya abi.
Hı?
Park ya Nevruz.
Bakın hemen Nevruz Parkı'nın çaprazında. Bir Çin otelin altında. Fiyatlar da gayet makul. İndirim de yaptırtabilirsiniz.
Mazını.
Ama Şevket'in selamını söylersiniz, öyle alırsınız.
Abi bu İstanbul herkesin selam söyle.
Eyvallah, aleykümselam.
Eyvallah eyvallah abi.
Selamünaleyküm.
السلام.
Ee, iPhone sixteen how much?
Sesle dolar. Dolar abi.
Ha, iPhone on altı e, gigabyte kaç gigabyte?
Ee, Gigabyte sed و بیست و هشت صد و پنجاه
دوو پێنج و شەشە.
Ha.
عفوا بس بجي بري كومي.
iki yüz elli altı gigabyte burada da bin yüz elli dolar.
Gigabyte.
Demek ki ortalama bu fiyatlar. Spas.
Bura memnunum.
Burada demek ki fiyatlar böyle ya. bin yüz elliden başlıyor işte. Yani iki yüz elli altı gigabaytlık bin yüz elliden başlıyor. Çünkü birkaç yerde Erbil'de de sordum. Öyle diyorlar. Teknoloji market burada, bura. Kamera falan da sormuştum zaten. Onlar da uygun fiyattaydı. Ha, Pro yedi yüz elli dolar.
Ha.
Arkadaşlar PlayStation'ın evet, Slim de şöyle.
O Slim var. Slim var. Dolar.
Slim üç yüz seksen beş dolar.
Ha.
Prime e, neydi? Pro Pro.
Pro.
Pro yedi yüz kırk dolar.
Ha.
C D'li de ne kadardı? C D'li de dört yüz elli dolar.
Ha.
PlayStation'da.
Alo.
Ha?
Skuter var.
Scooter ne kadar?
O da
Ha, iki yüz beş dolar.
Rastî.
iki yüz beş.
Ha.
Hı. Scooter'lar da iki yüz beş dolar.
O da
Elektrikli. Bu da her yer elektrikli dükkanı. Biz yine Şevket'le terminale doğru yol alıyoruz. Arkadaşlar ben bilet aldım. Bugün saat on buçukta. Önce Diyarbakır'a gideceğim. Sabaha doğru dedi Diyarbakır'da olursun. Oradan da Urfa'ya geçeceğim. Duhok terminaldeyim. Cizre'ye gidecektim. Abi dedi ki Cizre'de ne yapacaksın sabaha kadar? En azından Diyarbakır'a git. Oradan geçersin dedi. Bana da mantıklı geldi. O yüzden ilk başta Diyarbakır'a, ondan sonra da Urfa'ya geçeceğim. İnşallah bir aksilik olmasa da Cuma günü sabah İstanbul'a doğru uçağa bineceğim. Otogardan çıktım. Otobüsün kalkmasına daha bir buçuk saat var. Biraz erken gelmişim. Markete girdim. Bana yoğurt hediye ettiler. Çay aldım. Peynirin tadına baktım. Dediler buyurun size yoğurt hediye. Ya dedim niye? Dedi bu buranın yoğurdu. O yüzden hediye ettiler. Çay da tabii ki Ceylon çay. Burada fiyatı çok ucuz. Hesap ettim yani hakikaten çok ucuz. Yarı yarıya desem abartmamış olurum. Bayağı ucuz, o yüzden alayım dedim. Sordum orada markette müşterilere, dedim hangisi iyi. Bizim iyi diyebildiğimiz markaların adamlar yüzüne bakmıyor. Bana işte iki tane marka söylediler. Ondan aldım. Eğer bize gelirseniz misafir olarak o çaydan ikram edebilirim.
Kredi kartı geçmiyor. Nereye sorduysam geçmiyor. O yüzden gelirken nakit parayla gelmeniz gerekiyor. Onu unutmayın. Bu çok önemli. Yoksa burada kala kalırsınız. Burada elektronik ürünler çok ucuz. Yani ben birkaç parça şey sordum. Sonra internetten de baktım. Hakikaten çok ucuz. Yani buraya gelmek isterseniz değerlendirebilirsiniz. Zaten numara bıraktım. Olmasa sorarsınız. Alt geçitten otogara doğru yine yol alıyorum. Alt geçit yapmaları güzel ama çünkü yol bayağı büyük. Arabalar vızır vızır geçiyor. Gerçekten. Arkadaşlar ben Türkiye'ye döndüm. Şu an Diyarbakır'a doğru ilerliyorum. Oradan da Urfa'ya geçip oradan da uçakla İstanbul'a döneceğim. Arkadaşlar gezimiz sona ermiştir. Şimdi Şanlıurfa GAP Havalimanı'ndan İstanbul'a doğru yol alacağım. Bir sonraki gezide görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Bu arada videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.